Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi galiba şöyle bir sorun var. İkiniz aynı anda sormuş olayım. Sizden başlayalım. Bu kuşağın ikinci yarısında böylece ekonomi konuşmaya da başlamış olalım. Kayahan Pala dedi ki tam kapanma lazım. 4 günlük kısıtlamayla falan olmaz. Almanya'nın yaptığı gibi uzun süreli bir tam kapanma. Ben de diyorum ki matematik ne diyor? Kasa ne durumda? Yani mesele sadece aşıyla, koronayla, virüsle falan ilgili değil galiba. Durum ne Türkiye'de ekonomide? Biz 2020'yi nasıl bir tabloyla kapatıyoruz?
2020'yi oldukça kötü bir tabloyla kapatıyoruz bir kere. Bunu herkes biliyor, yaşayarak biliyoruz zaten. Öbür taraftan bütçe boşalmış durumda. 130 milyar liralık bir bütçe açığımız var şu an itibariyle. Buna Kasım ve Aralık aylarını katmış değiliz. Diğer taraftan önümüzdeki yılda 241 milyar liralık bir bütçe açığı daha bekleniyor.
Onu nasıl hesapladık?
Bütçe verilerinin içerisinde yer alıyor bu.
Öyle mi?
Tabii tabii. Geçen bütçe verilerinin içerisinde 241 milyar liralık bir bütçe açığı daha beklentisi var ama genel itibariyle tabii ama
Yani bugünün iki katı gibi yani. Bu yılın iki katı gibi, öyle mi?
300 diyebilirsiniz.
tabii yani beklentiler genelde tutmuyor, üzerine çıkıyoruz her seferinde.
Daha o kadar yüksek.
Bu sene biraz frenlediler onu. Normal koşullarda 150 milyar dolara 150 milyar liraya doğru gidiyordu. 130'larda tuttular. Onda işte bu konut satışlarıyla, araç satışlarıyla, cezalarla, harçlarla falan yaptılar. Ama tam takır kuru bakır durumundayız. Aslında bu 5 Nisan süreciyle şu anki süreç birbirine çok benziyor.
5 Nisan süreci neydi?
1994 5 Nisan kararların alındığı dönemin öncesi, o büyük krizlerden birisidir, çifte krizdir o. Hem bütçe açığının verildiği hem dış ticaret açığının verildiği çok sert bir krizdir ve büyük bir finansal krizdir. O kararlardan sonra da bir yığın firma batmıştı zaten. O döneme yakın bir sürece giriyoruz. Bir de bu arka arkaya yapılan faiz artırımları da işi daha da tehlikeli bir boyuta doğru sürüklüyor.
Ne yapsak?
Ama <laughs> ya şöyle söyleyeyim, 2021'i herkes 2020 gitsin 2021 gelsin diyor.
Geçmesek mi 2021'e? <laughs> Ya şaka şaka gibi yani ama yani öyle değil diyorsunuz siz.
Bence 2021 20'den daha sıkıntılı bir yıl olacak. Çünkü artık sonuçlarını görmeye başlayacağız.
Sebep?
Öbür taraftan tabii biz sağlıkçı değiliz ama yani Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları bu mutasyonla ilgili net bir verinin olmadığını da gösteriyor. Yani ölümcüllüğü hakkında net bir bilgiye sahip değiliz ama bulaşıcılığı hakkında net bir bilgiye sahibiz. %70 oranında hızlanmış durumda. Gençlere, çocuklara çok hızlı bulaştığı ile ilgili yine Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları var. Ama gelelim soruya. Güçlü ülkeler ne yapıyor? Almanya gibi, işte Fransa, İngiltere gibi ülkeler hemen kapanmaya gidiyor.
Bu işten bir şekilde kurtulmaya çalışıyor. Onlar bile kurtulamıyorlar. Çünkü hastalığın yayılma hızı çok yüksek.
Ama onlar dezavantajlı gruplara hibe paketleri açıklayabiliyorlar galiba, değil mi? Yani bu söz ettiğiniz ülkelerdeki rakamlarla bizdeki rakamlar arasında bayağı bir fark var sanıyorum hibe paketlerinde.
Biz kendimizi Mısır'la falan karşılaştırsak daha iyi olur. Almanya ile İngiltere.
Yapmayın Cem Toker
Evet. Hayır.
Mısır'la da karşılaştıramazsınız.
ya.
Yani
Mısır da şu anda bizden iyi durumda. Uganda, Mozambik, Togo falan öyle öyle.
ha, o da olur. Yani bakın bana bakmayın öyle beyefendi <laughs> çıtayı yükseltti.
Yok,
Deniz,
<laughs> Yo
çıta
not alalım lütfen.
doğru tabii
gayet net yani.
Deniz Gez, değerli editörüm, not alalım lütfen.
biliyorum canım, farkındayım.
Bak bu 2020'nin son 20. saati. Önümüzdeki hafta 2021'in ilk programını yapacağız hayırlısıyla. 1 Ocak akşamı yine beraber olacağız. Bu iki beyefendi <laughs> çağırmayalım 2020. Son programları olsun. Uganda dedi ya.
Mozambik. <laughs>
Duymaları gerekeni mi söyleyelim, duymak istediklerini mi söyleyelim?
Gerçekleri konuşalım. Gerçekleri konuşalım. Biz tabii yani kimseye bir umutsuzluk yaymak gibi bir farkındayız, umudu büyütmek gibi bir ahlaki sorumluluğumuz olduğunun bu ekranda, ama gerçekleri konuşmadan çözüm de yaratmak mümkün değil yani akılla.
Yani ama ben size bir şey, bakın ben şunun altını çizerek söyleyeyim izleyicilere de. Almanya gibi devlet isteyen Almanya gibi millet olur. Önce, ondan sonra kendini Almanya ile karşılaştırırsın. Almanya esnafa bu kadar veriyor, bu kadar yardım ediyor, bu kadar şey yapıyor. Veya İngiltere veya Avrupa Birliği veya Yeni Zelanda veya İskandinav ülkeleriyle karşılaştırmadan önce kendimize bakacağız. Şimdi mesela ben devlet olsam gayet kolay. Yardım mı istiyorsun benden? Peki. Geçen sene ne kadar vergi verdin? Ne kadar beyan ettin kazancını? Ben o oranda sana vergi vereyim desem adam yine iflas bayrağını çeker.
Ama zaten Türkiye'de sürekli af geliyor, bir de öyle bir durum var yani, hani vergi
Efendim?
Türkiye'de hiç vergi affı gelmedi şimdiye kadar.
ne geldi?
Hiç, hiç gelmedi. Türkiye'de vergi yapılandırmaları oluyor. Yani diyorlar ki biz senin ana paranı tutuyoruz, üzerine faizi koyuyoruz. Yani cezaları siliyoruz sözde. Enflasyon oranında biz size yeni bir ceza koyuyoruz. O da kafa kafaya geliyor. Sadece taksitlendirme yapılıyor.
Hayır, yani benim demek istediğim bizim vergi kültürümüz, gerçi çok yüksek vergiler, saçma sapan. Ama bir avukatın işte her sene yayınlanır, doktorun, kuyumcunun verdiği vergi, şunun, bunun, esnafın, bir de çalışanın üstündeki vergi yükü. Yani serbest meslek sahiplerinin verdiği vergiyle bordrolunun verdiği vergi arasında uçurumlar var. Demek ki burada bir yanlış var. Yani Türkiye'nin, evet, yani ben devlet...
Siz asıl bunu kastediyorsunuz. Evet. Siz konuştukça izleyicilerimiz Google'a yazıyorlar liberal <laughs> neydi falan diye.
<laughs> Ha, yoruldum onu anlatmaktan.
Liberal komünist olmuş bu gördüğümüz kadarıyla ama <laughs> Cem Bey ya aslında burada çok büyük bir hata yapıyoruz biz.
Evet, gördüğünüz gibi emekçinin, işçinin
Mesela Almanya liberaldir. Kuzey Avrupa ülkeleri liberaldir. Yani liberalizmle neoliberalizm arasında da çok ciddi keskin bir fark var.
çok vahşi farklar var. Evet, defalarca anlattı Cem Toker ama
Kapitalizmle de çok, kusura bakmayın, yanlış anlamayın lütfen, çok büyük bir fark var.
Rica ederim.
Burada mesele sosyal devlet olabilme meselesi aslında.
evet, asıl mesele.
Yani insana ne kadar değer veriyorsunuz? Yoksa sosyalizm, komünizm, liberalizm çok bir şey fark etmiyor. Almanya sosyal bir devlet. Kuzey Avrupa ülkelerine bakıyorsunuz, sosyal devlet olarak karşımıza çıkıyorlar. Ekonomik yöntem olarak farklı bakış açıları olabiliyor.
Ama ona göre de vergi topluyorlar. Yani sosyal devlet olabilmek için senin kasanda para olacak ki sen kaliteli bedava sağlık vereceksin, kaliteli bedava eğitim vereceksin, yüksek emekli maaşı ver.
Doğru.
Kasan boşsa, sen bir şey üretmiyorsan, üreten de vergiyi nereden kaçırırım diyorsa veya sen makul düzeyde vergiler koyup önce topladığın verginin hesabını veriyor musun millete? Önce bunları cevaplandıracaksın.
Tabii ki öyle.
Yani bunlara bakmadan
Tabii ki öyle. Bir taraftan da şöyle bir gerçek var. Yani dünyada belki bizden çok daha yüksek oranlarda vergi toplayan ülkeler var, gelişmiş ülkeler var ama aynı oranda da gelir sağlıyorlar insanlara.
Ne demek o?
<laughs> Yani gelirine ortak olmuyorlar. Gelirden vergi alıyorlar.
Üretim ekonomisinde istihdam sağlıyorlar anlamında daha farklı.
Yani daha açık konuşayım.
Evet, lütfen.
Diyor ki size, diyelim ki bir işverensiniz. Siz ne kadar para kazandınız bir yıl içerisinde? Pardon, ne kadar ciro yaptınız? 100 bin lira ciro yaptım. Peki bunun ne kadarı gider? 80 bin lirası gider. 80 bin lirayı ayırıyor önce. Tabii her şey şeffaf oluyor. Geriye kalan 20 bin lira senin karın mı kardeşim? Bu 20 bin liranın %30'unu ben vergi olarak alıyorum diyor. Bizde ise öyle değil. Kazan, kazanma, gelir elde et, elde etme, kar yap, yapma. Kazandığın cironun %30'unu, %40'ını, %50'sini vergi olarak senden tahsil ediyor devlet.
etmeye çalışıyor.
Bazı, evet, edemiyor tabii. Yani tahakkuk ettirmek başka bir şey. Yani onun vergi olarak yansıtmak başka bir şey. Onu tahsil edebilmek başka bir şey. Ama burada kritik mesele de şu. Rahatsız ediyorlar bu sefer de insanlar.
Doğru. Tahsil edemeyince ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Limonataya özel tüketim vergisi koyuyor.
Ya da hesaplara icra koyuyor.
Türkiye'de bu. İcra koyuyor.
Limonataya özel tüketim ver.
Evet efendim, buyurun girin, limonataya özel tüketim vergisi var.
Bütün ürünlerde özel tüketim vergisi var.
Onun üstüne de KDV koyup verginin de vergisini alıyor. Benzin alırken mesela 100 liralık benzin alıyorsunuz, üstüne ÖTV'yi koyuyor. ÖTV'den de %18 KDV'yi alıp verginin vergisini alıyor.
Aynen.
Çünkü öbür türlü tahsil edemiyor vergi. Buna dolaylı vergi.
Cezanın cezasını alıyor, faizin faizini alıyor.
Tabii.
Mesela normalde gelişmiş bir ülkede ana para üzerinden faiz uygulaması yapılır. Bizde ana paranın üzerine faiz bindiriliyor. Sonra o bindirilen faiz de ana para gibi hesaplanıp üzerine bir daha faiz bindiriliyor falan. Yani böyle enteresan uygulamalarımız var ve insanlar da bu nedenle büyük darlık içerisinde. Şimdi korona meselesine gelirsek eğer, yani bu kadar yayılmış bir hastalıkla ilgili neden önlem almıyoruz? Niye metrobüslerde, metroda hala insanlar kol kola, kucak kucağa gitmeye devam ediyorların cevabı şu: 15 gün, 20 gün, 25 gün siz bir kapatma kararı alırsanız o zaman o vatandaşa, o esnafa zararlarını tazmin etmek zorundasınız.
Tıkış tepiş birbirleri. Diğer ülkeler böyle mi yapıyor kapanırken?
Almanya öyle yapıyor işte. Yani %90 oranında esnafın tüm giderlerini karşılıyor. Bizim gibi 500 lira kira yardımı yapmıyor Özlem Hanım. Tüm giderlerinin %90'ını karşılıyor. Yani diyor ki senin kiranı ödüyorum, işçi masraflarını ödüyorum, diğer maliyetlerini ödüyorum, artı senin gelir kalemlerinin de önemli bir kısmını ödüyorum. Çünkü esnaf kapattığı zaman neyle geçinecek?
Benim anlamadığım şey şu. Almanya dediğiniz tıpkı biz, o ayrı tabii muhakkak ki kıskanıyor ama Almanya dediğinizde sonuçta iki savaş geçirmiş, çok ciddi sosyolojik süreçlerden geçmiş, iki ülkenin birleşmesiyle aslında ekonomisi de ilk anda sarsılmış filan.
Kıskanıyor ama bizi.
Aynı bizim gibi değerli bir toprak üzerinde bir insan kaynağıyla oturan bir ülke. Biz hem jeopolitik anlamda Türkiye'nin dünyanın en değerli gayrimenkulünde oturuyoruz. İki kıtanın üzerine yerleşmiş bir ülkede. Evet. İnsan kaynağımızla baktığın zaman şu anda tarihin tam şu anında Türkiye nüfusunun olabileceği en genç noktasında. İstatistik bunu gösteriyor. Yani bu andan itibaren yaşlanacağız biz nüfus olarak. Yani böyle de büyük bir avantajımız var. Soru şu. Biz niye Almanya kadar refah üreten ve zengin olan bir ülke değiliz ya?
Şimdi Almanya'nın dünya çapındaki markalarına bakalım hangi sektörlerde. Adam hiç reklam falan yapmasa, işte Mercedes'iydi, Siemens'iydi, Bayer'iydi, Henkel'iydi, Audi'siydi, BMW'siydi. Adam katma değer yaratarak inanılmaz bir dünyada bir şeye sahip.
Biz niye yapamıyoruz ya?
İtibarı sizin de işte mavi jeans, simit sarayı, lahmacun, Kahve dünyası falan işte yani siz de bununla takılıyor. Şimdi Kore ile karşılaştırın.
Ay siz biliyorsunuz ama bu markaları. Amerika'da sorun bu markaları.
Onlar ya kimse bilmiyor onları da.
Ama neden yani? Şimdi bizim çocuklarımız aptal mı? Yani bu çocuklar, Uğur Şahin Almanya'ya gidiyor, aşı üretiyor.
Şimdi bakın niye Kore diyorum?
Efendim bir başkası Amerika'ya gidiyor, Samumedu kuruyor. Bir başkası bilmem nereye gidiyor, Nobel alıyor.
Doğru.
Bir başkası MIT'ye gidiyor, profesör oluyor. İşte Daron Acemoğlu oluyor. Yani bizim çocuklarımız aptal değil.
Çünkü akademinin, üniversitenin, YÖK'ün iç yapısı, siyasallaşması, birbirini ezerek üste çıkma, yok siyasi görüşünden dolayı akademiden atılma, Ar-Ge bütçesi, istersen saray yaptır 3 tane 5 tane, istersen bu parayı Ar-Ge'ye ayır. İşte yani bir Merkel'in çalışma odasına bakıyorsunuz, bir de Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın çalışma ortamına bakıyorsunuz. Bir Almanya'da devletin millete verginin hesabını nasıl verdiğini görüyorsunuz İnternet sayfalarına girip. Öte yandan Sayıştay raporlarına erişimi yasaklayan bir ülkeden bahsediyorsunuz. Ve vergiyi nereye harcadın diyorsunuz. Nereye harcadıysak harcadık, sana ne diyor.
Tabii.
Tamam, bunlar hep zihniyet farkı.
Yani niyet bence en önemli konulardan birisi niyet meselesi. Yani niyetiniz var mı? Almanya tarihi boyunca hep niyetini ortaya koymuş. Hep. Şimdi bakın
Biz de koymuşuz muasır medeniyet demişiz.
işte bir 30 sene bir dönem <laughs> yaşanmış, bir dahi gelmiş o dönemde. Zaten Avrupa'nın da en büyük makus talihi olmuş o. <laughs> Yani Avrupa yoksa işte Anadolu'yu alıp gidiyormuş adamlar. Mustafa Kemal Atatürk gibi bir adam gelmeseymiş ve silah arkadaşları, bugün İsmet İnönü'nün de vefat günü biliyorsunuz.
Doğru. Rahmetle analım kendisini.
Mesela İsmet İnönü'nün dehasını hiç konuşmayız. Hep işte buğdayı stokladı, insanları aç bıraktı diye köylerde konuşulur. Oysa Türkiye'yi 2. Dünya Savaşı'na sokmamıştır. Diplomatik dehası sayesinde Lozan Anlaşması'nı imzalamıştır falan. Ama biz hep böyle karalamayı seven bir yapıya sahibiz. Millet olarak da öyleyiz. Öbür taraftan Almanya bunu yapmak yerine sürekli olarak üzerine koya koya devam etmiş. Ve büyük firmalar, büyük markalar yaratmış gerçekten. Niyetleri varmış yani adamların. Bizim neye niyetimiz var? Ben size bir örnek vereyim mi burada? Bakın, 5 Nisan, biraz önce söylediğimiz 5 Nisan'ın ortaya çıkmasının en temel nedeni bütçe açığı. Bütçe açığının, tabii ki bugünkü gibi, bütçe açığının temel nedeni de popülist politikalar.
Bugünkü gibi.
Yani o dönemde yine 3-5 tane müteahhit zengin edilmiş. Daha ötesi, o dönemde işte oy devşirebilmek için yüksek maaşlar verilerek kamu bütçesi tamamen perte çıkartılmış. Peki bugün ne yapılıyor? O günden daha beteri yapılıyor. Şimdi bizim 130 milyar lira bütçe açığımız var bugün. Seneye belki 300 milyar lira olacak ama bunun sebeplerini iyi görmek lazım. Dünya Bankası'nın raporuna bakıyorsunuz Özlem Hanım.
10 firmanın içerisinde kamudan en çok ihale alan 5 firma Türk firması.
Bütün dünyada değil mi?
Bütün dünyada.
Ya bu akıl almaz bir şey gerçekten.
Avrupa'da değil bakın, Balkanlarda değil bakın. Tüm dünyada yapılıyor bu araştırma. 6400 tane firmayla yapılıyor üstelik. Yani devler arasında işte o saydığı biraz önce beyefendinin Siemens'ler falan yok aralarında.
Ve en çok kamu
Ve en çok kamudan ihale alan 5 firma Türk firması. Daha da ötesi, birinci sırada olan yine Türk firması. Birinci sırada.
Evet.
Ve bu birinci sırada olan firma ne kadar ihale almış biliyor musunuz Türkiye'de? Hani para nereye gitti? Biz niye koronadan dolayı insanlarımıza yardım edemiyoruz? Niye 24 günlük, 28 günlük neyse tıp adamlarımızın isteğini yerine getiremiyoruz sorusunun cevabı burada gizli. 49 milyar dolarlık ihale vermişiz sadece bir firmaya.
İnşaata.
<laughs> Otoyol, köprü, tünel vesaire gibi bir yığın şeye parayı oluk oluk akıtmışız.
Havaalanı.
5 firmanın toplamı 204 milyar dolar. Şimdi 204 milyar dolar deyince küçük görünüyor bazen göze. Merkez Bankası'nın iyi dediğimiz rezervi 100 milyar dolar. İyi dediğimiz rezervi.
Bunun 3 katına yakın, 2,5 katı.
Yani şu anda eksi 50 milyar dolar, o da kötü dediğimiz rezerv. Bunun neredeyse iki katından bahsediyoruz. Normal ortalaması 70 milyar dolardır. O da 3 katına denk geliyor, 200 milyar dolar. Öbür taraftan Türk lirası karşılığına bakıyorsunuz, 1 trilyon 600 milyar lira. Sadece 5 firmaya siz bu parayı akıttıysanız o zaman sıfır teorisine göre, ekonomideki sıfır teorisine göre bir yerden alıyorsunuz, öbür taraftan boşaltıyorsunuz demek, öbür tarafa veriyorsunuz demektir. Yani bir taraf boşalıyordur, bir taraf doluyordur. Doğal olarak da Cem Bey fakirleşir, siz fakirleşirsiniz, ben fakirleşirim, 80 milyon fakirleşir.
Evet, mesele bu. Türkiye'deki milyonlar fakirleşir.
%60 insanımız asgari ücretle geçinmek zorunda kalır, ortalama ücret haline gelir vesaire. Alın size neden kaynak yaratılamadığının cevabı.
Cevap. Çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz. Bitmedi. 2 saatimiz daha var. Bir kısa reklam arasına gidiyoruz. Döndüğümüzde değerli başka konuklarımız da bize eklenecekler. Bazı araştırma verileri üzerinden masamdaki Cem Toker ve Selçuk Geçerli değerli konuklarımla Türkiye'nin gerçek gündemini konuşmaya devam edeceğiz. Zaten bizi izliyorsunuz. Bizden ayrılmayın efendim.